Herkese merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet, şimdi kartları oluşturalım. Evet. Sevgili Yay burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet, Yay burcu. Evet, şuradan alalım. Bir de şu. Devam ediyoruz. Yay burcu ve olası gelecek. Evet, son destemizden de alalım. Yay burcu. Sevgili yayları neler bekliyor bu hafta? Evet, haydi bakalım. Ah, ilk kartımız neymiş? O ego kartı geldi arkadaşlar. Yani şeytan kartı. Egolara dikkat. Evet, ego biliyorsunuz bağımlılıklardır arkadaşlar. Hani böyle e, bir yere takıldığımız, bir şeylerden kurtulamadığımız, ne bileyim, örnek vermek gerekirse içki, sigara, bağımlı ilişkiler, size hizmet etmeyen durumlar, size zarar veren durumlar neyse bunlar bağımlılıklardır arkadaşlar. Demek ki bu kart çıktığına göre bu bağımlılıklarınızdan artık kurtulmanın zamanı gelmiş de geçiyor bile.
Ee, eğer böyle bir durum varsa arkadaşlar, yani çok demek ki materyalist tarafta kalmışsınızdır. Çünkü biliyorsunuz bizim bir manevi yönümüz de var. Genellikle egolar e, materyalistliği temsil eder. O yüzden de biraz o ikisini dengelememiz gerekiyor hayatımızda. Tabii ego da olması gereken bir şey. Egosuz da yaşayamayız. Ama bazen ego fazlalaşınca arkadaşlar sıkıntılı süreçler yaşatabiliyor insanlara. Ee, özellikle tabii bağımsızlık, ba- pardon bağımlılıklarla alakalı e, olabilir. Biraz böyle gölge yanlarınızın ortaya çıkacağı bir zaman dilimi olabilir bu e, zaman diliminde. O yüzden lütfen e, bu anlamda hani kötü alışkanlıklarınız varsa, size hizmet etmeyen durumlar varsa, ne bileyim bir yanlış yoldaysanız, çünkü bu yol, bu kart yanlış yoldasın der. Yani yanlış yaptığın bir şey var. Bağımlılıklar olabilir, e, kötü ilişkiler olabilir, size zarar veren ilişkiler olabilir. Hem e, arkadaşlık anlamında olabilir bunlar, hem de e, aynı zamanda ilişkiler de olabilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Hani sizin için sanki e, böyle biraz sıkıntılı bir süreç var hayatınızda. Ama tabii bunları değiştirmek sizin elinizde. Yani e, negatifi pozitife değiştirmek sizin elinizde. O yüzden burada biraz bağımlılıklarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Biraz yanılsamalar var sanki hayatınızda. Bakın burada bir kuş var. Sanki orada takılmış kalmışsınız. Hani bir özgürlüğünüz yok bu anlamda. Çünkü çok materyalist tarafta olursanız gerçekten kendinizi özgür hissedemezsiniz ve o bağımlılıklarınızın esiri olursunuz. O yüzden bunlara dikkat çekiyor kartlar. Oo, çok güzel çıktı. Toprak sekizlisi, yani para sekizlisi. İş anlamında, kariyer anlamında çok güzel şanslar, fırsatlar geliyor arkadaşlar. Toprak sekizlisi ile birlikte. Evet, güzel bir mesaj geldi. Ee, bazılarınız için bir çıraklık dönemini temsil edebilir. Hani işe yeni başlamak anlamında. Ama yükseleceğinizi de söyler arkadaşlar. Bu kart çok çalışmaktır, çok emek vermektir e, ve odaklanmaktır. Siz de sanki bu anlamda işinizde, kariyerinizde gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve onun güzel geri dönüşlerini de alacaksınız hayatınızda. Parasal anlamda e, çok güzel e, şeyler olacak. Aynı zamanda bir eğitimi de temsil edebilir. Hani iş kolunuzla alakalı yeni eğitimler almak, kendinizi daha donan, donanımlı, ay dona, Aa, konuşamadım arkadaşlar. Donanımlandırmak açısından evet oldu bu sefer. Ee, gerçekten de çok güzel bir zaman dilimindesiniz. Ee, burada bir terfi olabilir. Ee, çünkü burada bakın e, işine çok bağlı, canhıraş e, çalışan biri var. Eğer gerçekten böyleyseniz arkadaşlar, gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsanız siz de bu enerjilerde olmalısınız ve e, bunu hayata geçirebilirseniz de çok güzel şeyler olacak. Parasal olarak da güzel şanslar, fırsatlar gelecek ayağınıza. Oo, hava yedilisi çıktı arkadaşlar. Ego'dan sonra hava yedilisi çıktı. Ee, burada biraz entrika ve yalan, sahtekarlık enerjileri var. Evet. Yaylar ne olmuş böyle? Burada egolar var, biraz gölge yanlarınız var. Tabii biz buraya her şeyi deneyimle, deneyimlemek için geliyoruz aslında. Hani bunları göreceğiz ki iyiyi ve kötüyü ayırt edelim. O yüzden burada bu zaman diliminde lütfen dikkat edin. Yani biraz farkındalıklı olmanız çok değerli çünkü yanınızda entrika yapan, size yalan söyleyen, sahtekarlık, hırsızlık gibi durumlar olabilir. Hani kılıç yedilisi eski destede böyle biliyorsunuz, bir kişi kılıçları almış, kaçırıyor, gidiyor. Evet, burada tabii resimler farklı. O yüzden bu kart o karttır arkadaşlar. Biraz dikkat diyor yani hava yedilisi. E, o yüzden e, herkese güvenmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi haksız kazanç olabilir, sahtekarlık olabilir, yalan dolan olabilir hayatınızda. Özellikle yeni tanıştığınız kişilerle e, ne bileyim kendini aciz gibi gösterebilir, sizden çıkar sağlamak isteyebilir. Bunlara dikkat lütfen. Ha, bazılarınız için de e, bu ilişkilerde de olabilir yalan dolan, düzenbazlık. Hani e, bir ilişkiye başlıyorsanız, bir adım atıyorsanız ya da bir işe başlıyorsanız ya da iki kişi bir ortaklık kuruyorsanız e, kişilere dikkat etmeniz çok değerli. Yani burada bir uyarı kartıdır bu. E, bu bir kapkaççı bile olabilir arkadaşlar. O yüzden e, biraz bu hafta özellikle e, bu durumları iyi değerlendirmeniz çok değerli. Yani entrika oyun kartı arkadaşlar. Yani size iyi gözüken ama arka planda farklı şeyler düşünen, maskeler takan insanlar olabilir. O gece ve gündüz.
Ee, karanlıktan aydınlığa çıkış. Çok güzel çıktı gerçekten de. Evet, karanlıktan aydınlığa doğan güneş diyor. Eşitlenmek ve dengeye gelmek diyor. Biraz böyle dengesizliklerin, den, pardon, dengesizlikleriniz varsa sevgili yaylar, bunları sanki dengeliyorsunuz bu zaman diliminde. Burada çünkü o kadar güzel çıktı ki gerçekten de gece gündüz kartı. Ee, biraz sıkıntılı bir süreç yaşıyorsanız, burada da biraz sıkıntılı kartlar çıktı biliyorsunuz. Bunların artık bitişi ve gidişi olabilir. Hani belki bir entrika daha yakın zamanda olmuş olabilir bazılarınız için mesela. Bunun gidişi ve bitişini temsil ediyor arkadaşlar. Eşitlenmek, dengeye gelmek, yani hayatınızda denge unsuruyla alakalı e, sıkıntılar yaşıyorsanız sevgili yay arkadaşlarım, o orta yolu bulacaksınız. Hani denge e, tabii hayatımızda çok önemli. Biraz böyle aşırı uçlarda ya da aşırı diplerde değil de o dengeyi tutturacağınız bir zaman dilimi bu hafta. O arkadaşlar sağlamlaşıyorsunuz. Kale kartı çok güzel bir kart, güçlü bir kart. Bir kere bu zaman diliminde sevgili yaylar, e, kişilere karşı sağlam bir duruş sergileyeceğiniz, kararlılığınızı göstereceğiniz bir zaman dilimi. Özellikle bakın kariyerde olabilir, iş hayatında olabilir. Kendinden emin olmak, kale gibi sağlam hissetmek diyor bakın. Hani hayatımızda bazen sıkıntılı süreçler de yaşıyoruz ama o sıkıntılı süreçlerin arasında kale gibi durmak aslında çok değerli arkadaşlar. Hani güllük gülistanlıkken her şey zaten e, olması gerektiği gibi ama asıl gücümüz o anda çıkıyor ya da güçsüzlüğümüz o anda çıkıyor. O yüzden e, sanki sizler de gerçekten bir takım sıkıntılarınız olsa da ben e, bu iki kartta da e, bir şeyleri halledeceğinize inanıyorum arkadaşlar. Evet. Ve aynı zamanda güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımı temsil ediyor hayatınızda. He, bu e, hayatınızda kale gibi sağlam insanların varlığını da söyleyebilir. Hani size destek olan e, birilerinin varlığını da söyleyebilir. Yardım anlamında, destek anlamında. Baba figürü olabilir, e, arkadaş figürü olabilir, bir eğitmen olabilir hayatınızda. Bir destekçi de olabilir ya da destekçiler de olabilir. Aa, ne güzel mutluluk kartı çıktı. Evet, mutluluk kartı diyor ki gerçek mutluluğu arzulamak. Evet, hepimiz gerçek mutluluğu arzuluyoruz her zaman. Ve aynı zamanda mutlu olabilmek için çabaya girmek. Sanki yay arkadaşlarım o e, bu zamanda gerçekten bir şeylerin çabasına girmiş. Hem iş hayatında bir şeyler yapmak istiyor. Hem de e, mutlu olmak için belki ilişkilerde, belki iş hayatında bir çabaya girmiş ya da gireceksiniz arkadaşlar. Yani enerji bu çünkü.
Umarım öyle de olur. Sanki bir şeyleri geride bırakıyorsunuz. Bakın o egolarınızı, o gölge yanlarınızı e, geride bırakıyorsunuz. Umarım öyle de olur. Ve diyor ki kendini mutlu edecek mevzuların peşine düşmek. Yani biraz mutluluğu arayan bir yay burcu var arkadaşlar. Tabii e, güzel bir durum bu da. Evet, kabul edilmiş yani onaylanmış diyor. Hayatınızın bu döneminde kabul edilmemiş, onaylanmamış bir şey varsa sanki o onay geliyor arkadaşlar. İş hayatınızda olabilir, ne bileyim farklı durumlarla alakalı olabilir. Devlet dairelerinde onaylanmamış durumlarınız olabilir, evraklarınız olabilir. Bunun onaylanması olabilir. Hani bir şey hayatınızda varsa bu durumla alakalı kabul edildi diyor. Yani okey diyor. O çok güzel çıktı arkadaşlar. Burada bir akit, bir evlilik, bir bağlantı var. Bir taahhüt bakın. Taahhüt ne demektir? Evliliklerde ve iş hayatında olur biliyorsunuz. O yüzden belki bazılarınız için iş hayatında bir akit, yeni bir başlangıç olabilir. Bir ortaklık olabilir. Ortaklık varsa burada dediğim gibi tekrar kişiyi iyi tanıyın. Nasıl bir kişi, güvenilir bir kişi mi gerçekten? Ve ilişkilerde aynı zamanda bir bağlantı, bir evlilik gözüküyor. Yani iki durumda olabilir arkadaşlar. Ya evlilikle alakalı bir durum bu ya da iş hayatınızla alakalı güzel, şanslı günler sizi bekliyor. Bir şeyleri de bakın ara vermek istiyorsunuz. Pause tuşuna basmışsınız. Biraz durmak, biraz düşünmek, biraz bir şeyler yapmak, kendinize zaman ayırmak çok değerli olacak. Çünkü sanki yayların kafasında birçok şeyler var, birçok şeyleri yapmak istiyor, hayata geçirmek istiyor. Biraz egolarla başınız dertte gibi ama onlar da tabii ki düzelir arkadaşlar. O yüzden biraz ara verin, biraz düşünün, biraz bakın. Yani benim tavsiyem bu arkadaşlar size. Sanki iyi gelecek yalnız kalmak, kendinizi değerlendirmek. Evet, bakalım kartlarımız ne diyor? Aa, ölümsüz aşk çıktı arkadaşlar. Evet. Bakalım ne diyor? Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi diyor. Yani hayatınıza ölümsüz bir aşk geliyor. Belki geçmiş yaşamlarınızda da o kişiyle berabersinizdir, bilmiyorum. Evet. Geçmiş yaşamlara inanıyorsanız. Ee, hayatınıza yeni bir yeni, yeni biri girebilir ya da hayatınızdaki kişi gerçekten sizin aşkınızdır. Evet. Yani diğer yanınızdır sanki. Ruh eşiniz olabilir. Evet.
Eriller ve dişiller ne söyler? Bakalım ne diyor eril ve dişil enerji. Bir adım bekliyorum dedi eril. Dişilinden adım bekliyor. Yani ben yapamıyorum sen yap diyor. Dişiller de diyor ki başkası var diyor. <laughs> Evet, dişillerin hayatında bir başkası varmış arkadaşlar. Evet, şimdi soru cevaba geçelim. Üç tane kart açacağım arkadaşlar. Üçüne de ayrı ayrı soru sorun lütfen. Evet, şöyle bir bakın, rezone olun. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ben biraz e, bekleyeceğim sizi. Evet, hazır mıyız? Haydi bakalım başlıyoruz. Birinci kart zamanı var dedi. Biraz zamanı var ama olacak. O ikinci kart direkt evet dedi arkadaşlar. Üçüncü kartımız da kesin dedi. Ne kadar güzel cevaplar çıktı arkadaşlar. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.